Beşiktaş'ın derinliğe ihtiyacı vardı, kadro derinliğine. Yapılan transferler bu açıdan bakıldığı zaman eksiklerini kapatma açısından.
Nathan Redmond taşıyan uçak da Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı bu arada.
Evet. Beşiktaş özellikle hücum hattında çok güçlü, ışık saçıyor. Bugün eminim ki demin çok güzel bir şey söyledi Emre. Dedi ki aldığınız oyuncu rakibinizi kıskandıracak. Icardi için öyle söylemişti. Bugün Beşiktaş'ın oluşturduğu hücum hattı hakikaten hem korkutacak hem de kıskandıracak seviyede. Bugün Weghorst hem takım oyunu, asistleri, golleri, bir de sanki 40 yıldır, 10 yıldır Beşiktaş'ta oynuyormuş gibi, 40 yıllık Beşiktaşlı gibi bir anda her şeyi özümsedi. Her pozisyon içerisinde var. Her yerde var. Coşkuda var, üzüntüde var, acıda var.
4 asist mi ne? 5 asist mi ne yaptı ya?
2 gol 4.
4 asist, 2 gol ve sürekli gelişmekte olan ve oyun içerisinde de var.
Ha.
Sadece hani bazen durur, hareketli de bir oyuncu. Şimdi daha Ghezzal'sız yok.
Ya bunlar Ghezzal'sız oluyor bir de.
Ya bir de Ghezzal'ın adrese teslim asistleri var. En azından bir 6 tane şeye bırakacaktır yani ilk yarıda. Weghorst'un kafasına ya da ayağına. Bir de Weghorst'un kafası da çalışıyor. Sadece ayakları değil. Yani bazı oyuncular o kafa vuruşlarında yoktur. Weghorst'un o ince golcü kafaları vardır. O da var. Şimdi Ghezzal da geldikten sonra başka bir hikaye var. Şimdi Beşiktaş ne hattı oldu? Muleka solda oynayamadı. Sağda
Bir ikili oldular.
Delali.
Delali'nin hastalığı var. Delali'nin daha oturması, alışması biraz daha takıma zaman alacaktır. O da kalitesini gösterdi. O arada en büyük kazanç işte N'Koudou'nun sezon başı performansıydı. Bugün N'Koudou solda, sağda Muleka, forvette baktığınız zaman Weghorst üçlüsü muhteşem, kreatif, birbirini tamamlayan bir üçlü oldu. Ve arkasından o baskına bu sefer de Salih'in inanılmaz yükselişi, Gedson'un temiz, kaliteli ve çok efektif oyunu. Bunlara yanı sıra şimdi de Josef geldi.
Geldi.
Yani Delali'yi geçtim, Josef geri döndü.
Beşiktaş'ın yeni transferi Nathan Redmond İstanbul'a geldi. Tuna Akdemir'e hemen sözü bırakalım.
Ceyla teşekkürler. Beşiktaş'ın yeni transferi Nathan Redmond şu anda Atatürk Havalimanı'nda çıkış gerçekleştiriyor ve şu anda taraftarlara ve kameralara poz veriyor İngiliz futbolcu. Siyah beyazlar kiralık olarak bir yıllığına anlaşma sağlamıştı. Şu anda kartal pozu veriyor gördüğünüz gibi. Beşiktaşlı görevliler de İngiliz futbolcuyu buradan alıyor ve Nathan Redmond herhangi bir açıklama olmayacağının altını çizelim. Şu anda İngiliz futbolcu taraftarlara da selamını verdikten sonra menajerleri ve yanındaki özel personelleriyle birlikte İstanbul'a iniş yaptı. Londra'dan özel bir uçakla İstanbul'a geldi Nathan Redmond ve kendini bir yıllığına Beşiktaş'a bağlayacak olan imzayı sağlık kontrolünün hemen sonrasında atacak. Önümüzdeki yıl Southampton'la kontratı sona eriyor. Bir yıllık kiralık olacak. Sonrasındaki durumuna da Beşiktaşlı yöneticiler bakacak.
İngiliz futbolcu sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Bir diğer yandan Beşiktaş Tayfur Bingöl'ü de sezon sonuna kadar kiraladı. Beşiktaş uzun süredir peşinde olduğu Tayfur Bingöl transferinde mutlu sona ulaştı. Siyah beyazlılar 29 yaşındaki oyuncuyu Corendon Alanyaspor'dan bir yıllığına kiraladı. Tayfur Bingöl geçen sezon Alanyaspor'da 30 Süper Lig maçına çıkmıştı. 4 gol 10 asistlik bir performans ortaya koymuş.
Beşiktaş'ın İngiliz oyuncusu Dele Alli gelir gelmez iyi bir başlangıç yaptı. Sivasspor maçında ilk kez Beşiktaş forması giyen oyuncu Ankaragücü deplasmanında sakatlık yaşadı. Dele Alli daha güçlü şekilde sahalara dönmek istiyor. Ankaragücü maçında ilk gol sevincini yaşayan futbolcu Başakşehir ve İstanbulspor maçlarında kadroda yer alamayacak. Teknik direktör Valerien Ismael, Dele Alli'nin sağlık durumunu yakından takip ediyor ve sağlık ekibinden gelişmelerle ilgili bilgiler alıyor. Ancak yaşadığı sakatlık sebebiyle üzgün olan Dele Alli, sahalara daha güçlü bir şekilde dönmek istediğini teknik ekibe iletti. Ayrıca siyah beyazlı taraftarlar Dele Alli için sakatlık sonrası sosyal medyadan destek paylaşımları yaparak oyuncuya moral verdiler. 5. hafta itibariyle zirvede yer alan Beşiktaş, transferin bitmesine saatler kala çalışmalarına devam ediyor. Siyah beyazlılar transfer döneminde önemli isimleri kadrosuna katmıştı. Özellikle Hollandalı golcü Weghorst transferiyle forvet hattını güçlendiren siyah beyazlılar Premier Lig'den yeni isimleri kadrosuna katmak için uğraşıyor. Bu operasyonun son halkası Nathan Redmond olmuştu. Ancak siyah beyazlarda iki ayrılık yaşanacak. Geniş ve güçlü bir kadro oluşmasının ardından genç oyuncuların akıbeti merak konusu oldu. Bu bağlamda siyah beyazlarda önemli gelişmeler yaşanıyor. Rezerv ligi kaldırılmasının ardından takımda forma şansı bulamayan oyuncularla yolların ayrılmasına karar verilirken Ajdin Hasic ve Emirhan Delibaş kiralık olarak gönderildi. Siyah beyazlarda forma şansı bulamayan iki genç oyuncu Spor Toto 1. Lig ekiplerinden Göztepe'ye kiralandı. Ajdin Hasic için 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunurken Emirhan Delibaş'ın ise 2025 yılında sona eriyor. Beşiktaş Ankaragücü maçı sonrasında kendini olayların içinde bulan ve kırmızı kart gören Josef de Souza'ya ceza verilmemesi için harekete geçmişti. Alınan bilgilere göre Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği'nin Brezilyalı oyuncuyu disipline sevk edeceği, ancak yaşananlar dikkate alınarak siyah beyazlı futbolcuya alt sınırdan, yani en fazla bir maç yaptırım beklendiği kaydedildi. Ayrıca siyah beyazlı kulüp resmi internet sitesi üzerinden geçmiş dönemlerde futbol dünyasında iptal edilen kırmızı kartları hatırlattı.
Joseph'e kart yanlış hesap başlıklı açıklamada 21 Aralık 2011'de Hollanda'da Ajax AZ maçında AZ kalecisi Esteban'ın, 20 Ekim 2007'de Trabzonspor Beşiktaş maçında Beşiktaş kalecisi Rüştü Reçber'in ve 23 Aralık 2020'de Başakşehir Fenerbahçe maçında Başakşehirli Rafael'in iptal edilen kartları emsal olarak paylaşıldı. Maçın sonunda arkadaşlarını ve orada olan herkesi saldırıdan koruyarak insani bir davranışta bulunan Brezilyalı oyuncunun kırmızı kart görmesi siyah beyazlı oyuncular ve teknik heyet büyük tepki gösterdi. Bugün kırmızı kart ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Beşiktaş, Josef de Souza'nın kırmızı kartını iptali için Türkiye Futbol Federasyonu'na resmi başvuruda bulundu. Souza, Cenk Tosun ve Salih Uçan'a saldıran taraftara müdahale ettikten sonra soyunma odasında hakem Mete Kalkavan tarafından kırmızı kart görmüştü. Beşiktaş 2. Başkanı Engin Baltacı maç sonu olaylarla ilgili şu açıklamayı yapmıştı. Josef'in kırmızı kartının iptalinin gerektiğini söylüyorum. Israrcı olacağız. Hakeme de saldırabilirdi o saldırgan. Josef hakeme saldırmasın diye tutup kenara koysaydı kime kırmızı kart gösterilecekti? Böyle saçma karar olur mu? Ankara'da, Türkiye'nin başkentinde bir seyirci sahaya girdi. 80 metre koştu. Benim bir oyuncuma tekme atmaya teşebbüs etti. Benim diğer bir oyuncum tuttu, bir köşeye koydu ve kırmızı kart gördü. Bunun takdirini kamuoyuna sunuyorum diye tepki göstermişti.